Sevgili arkadaşlar, videonun başında sizlere bu videoda göstereceğim indikatörün tamamen ücretsiz bir şekilde kullanabileceğinizi baştan söylüyorum ki daha sonradan videonun ilerleyen zamanlarında farklı bir düşünceye lütfen sahip olmayın. Bu görmüş olduğunuz sisteme sizler de bilgisayarınızda ücretsiz bir şekilde deneyip kullanıp e, geçmiş verilerine rahatlıkla bakabileceksiniz, bilginiz olsun. Fakat şu anda bu sistemin nasıl çalıştığını bu videoyu izleyerek daha rahat bir şekilde öğrenebilirsiniz. Çünkü içerisinde yedi farklı işlem başlatıcı, sinyal başlatıcı var. E M A, M A C D, R S I, Bollinger Bandları, Süper Trend, Stochastic, M F I, A D X gibi birçok işlem başlatıcı var ve hepsi de birbiriyle filtrelenebiliyor. Bunları sizlere elimden geldiğince çok kısa bir şekilde göstereceğim ve bu sistemi sizler bilgisayarınıza nasıl kuracaksınız bundan bahsedeceğim sizlere. Ee, isterseniz vakit kaybetmeden videoya geçelim. Aynı zamanda break even sistemi var ve sizin bütün ihtiyacınız olan alarmları burada görüyorsunuz. Sistemimizde birden fazla kar seviyesi belirleyerek de işlemlerinizi rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Ben burada tüm opsiyonlara göre sizlere elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Ee, şimdi öncelikle arkadaşlar break even'ın ne olduğunu çok kısa söyleyeyim. Break even olarak dediğimiz şey, belirlediğimiz şey belirli bir take profit seviyesini aldıktan sonra fiyat tekrar giriş seviyesine geldiği zaman işlemden bizim e, zararsız bir şekilde çıkmamızı söylüyor. Bu şekilde siyah çizgiyle olduğu zaman da break even'dan işlemi kapattığını söylüyor bizlere. Ve e, onun dışında da eğer dönen bir simgesi varsa, ki bir tane yakalamaya çalışıyorum. Şurada bir tane gördüm. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi dönen bir simge varsa break even hala aktiftir ve burada üç tane take profit aldığı için de o yüzden e, aktif bir şekilde kalmış. Bunu da şunu da yapabilirsiniz. Ben ya dostum iki tane ya da üç tane e, kar seviyesi belirlemek istemiyorum. Tek bir kar seviyesiyle işlemime devam edeceğim derseniz yüzde bir atıyorum ya da yüzde beş kar belirlersiniz. Bakın on dolar. Burada break even zaten çalışmıyor. E, bu şekilde de görmüş olduğunuz kazançlara rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Şimdi sistemde arkadaşlar birden fazla alarm başlatıcı koşul var. Bakın M A C D'si vesaire hepsini teker teker saydım. Şu anda R S I aktif tikli olarak görüyorsunuz ve bunun yanına isterseniz farklı bir osilatör de ekleyebilirsiniz. Bakın M F I'yi ekledim. İşlem sayım çok düştü. Burada görmüş oldunuz çünkü çok ciddi bir filtre yaptım burada. Ee, ve ben burada bu şekilde işlemlerime devam edebiliyorum. Şöyle yapabilirsiniz. Örnek vermek gerekirse süper trendi açarsınız. Bakın şu anda mesela hiç işlem göstermiyor. Burada şöyle yapabilirsiniz. İşte R S I'yi yetmiş otuz ya örnek vermek gerekirse bunu seksen e, ya da yirmi ya, ya, çok özür dilerim. E, kırk ila mesela kırk ila altmış diyelim arası yapabilirsiniz. Sinyal başlatı-, başlatıcı koşulu. E bu şekilde de ne oluyor? R S I'yi daha spesifik bir şekilde kullandığımız için buradaki toleremizi açtık. Artık biraz daha genişlettik ve ne yaptık? Süper trend bölümünden de gelen sinyalleri en azından yumuşattık. Bunu da tabii ki isteğinize göre yükseltip ya da düşürebilirsiniz. Bilginiz olsun, burada yaptığınız her hareket sizlerin filtresine göre alım satım kon-, kondisyonlarını kesinlikle tamamen değiştirecektir. Bilginiz olsun ve böylelikle hepimizin kafasında olan ya işte şunu kullansaydım şurada ya da bunu kullansaydım burada diye düşündüğünüz tüm fonksiyonları burada rahatlıkla yapabileceksiniz. Bakın burada hepsinin line çizgileri de var. Bunları isterseniz kapatıp açabilirsiniz arkadaşlar ayarlar bölümünden. Görmüş olduğunuz gibi burada ne var? Ee, tek bir T P ile çalışıyor ve belirlemiş olduğumuz kombinasyon koşullarına göre çalışıyor. Belirlemiş olduğumuz stop loss'a göre burada çalışıyor. Burada arkadaşlar aklınız hayalinizin almayacağı şekilde kendinize özel ayarlamalar çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Bakın çok rahatlıkla diyorum. Çünkü stop seviyenizi belirleyebiliyorsunuz. Break even'ı belirleyebiliyorsunuz. Kar noktalarınızı belirleyebiliyorsunuz. Yani sistem sizin tamamen kendinize göre, yani neyi yapmak istiyorsanız onu burada rahatlıkla yapabiliyorsunuz. İşte A D X ile R S I mi kullanacaksınız? İkisini rahatlıkla aynı anda kullanabiliyorsunuz. Ya da Süper Trend ile R, e, A D X mi kullanacaksınız? İkisini çok rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Hepsini teker teker de kullanabilirsiniz. Sizlere kalmış bir şey. Dediğim gibi break even seviyeleri olsun, e, alarm kondisyonları olsun. Yani kullanım açısından sistem inanılmazın üstü. Ya bu sadece örnek vermek gerekirse Süper Trend'de bile bu sistemi kullanabilirsiniz. Neden? Mesela süper trend açtınız, yanına E M A koymak istiyorsunuz mesela bir tane. E M A da koyabilirsiniz. Hiçbir problem yok. Buradaki E M A periyotlarını değiştirebilirsiniz. Örnek vermek gerekirse yüzde iki yüz yapabilirsiniz ya da daha farklı yapabilirsiniz. Tabii ki de hem E M A'nın hem de R S I'ın, e, yapmış olduğu filtrelenme sonucuna göre buraya sinyalleriniz gelecektir. Şimdi sadece süper trendde bile kullanabilirsiniz dememin en büyük sebebi de şu. Niye? İndikatörün kendi yapısal değerlerinden dolayı. Burada bakın bir tablo var. Başlangıç bakiyemiz var. bin, bin dolara göre her işleme bin dolarla girseydiniz, e, belirlemiş olduğumuz tarihten itibaren şu anda daha, e, geriyi gösteriyor. Daha erken tarihi gösteriyor. Bilginiz olsun. Grafik çünkü birinci aya kadar. Gerçi bir saatlik grafik, bir dakika. Şöyle beş dakikalıktan bakalım. Çünkü buradaki değer bakın mesela şu anda üçüncü ayın otuz birinden beri gösteriyor bizlere. Demin bir saatlik grafik dedik. Örnek vermek gerekirse bunu, e, sizler çok rahat bir şekilde mesela beş dakikalık grafiğe göre ayarlayabilirsiniz. bir saatlik grafiğe göre ayarlayabilirsiniz. Tamamen size kalmış bir şey. Burada karlı sonucu görmenin en güzel yolu buradaki değerleri kendinize göre optimize etmek. Sizler buradaki değerleri kendinize göre optimize ettikten sonra tablodaki yeşillenmeyi zaten rahatlıkla görece-, görebileceksiniz. Ve daha sonrası zaten çok kolay arkadaşlar. Karınızı daha yüksek seviyeye çıkartmak için buradaki kalibrasyon ayarlarını yaparak daha yüksek bir şekilde mesela otuz altı dolardan kırk altı dolara çıkardım. Niye? Çünkü çok mantıklı bir sebebi var.
E, break even muhabbetimiz çalışıyor burada. Break even'ın dışında birden fazla kar almamız e, aktif ve şöyle de bir durum var. Bakın burada şu an süper trende göre şu an beş dakikalık grafikte işlem yapıyorum. Ve beş dakikalık grafiklerde biraz daha düşük karları e, en azından göz ardı edebiliriz. Mesela ne yaptım? sıfır nokta üç yaptım. sıfır nokta yedi yaptım. bir nokta iki yaptım. Kar aralığımı biraz daha değiştiriyorum. Bakın buradaki şey mesela eksi sonuç verdi. Daha kötü bir sonuç verdi benim için. Burada bizi rahatsız eden şey stop loss'umuz, eğer bunu anlık buradan değiştirerek görebiliyoruz. Mesela stop loss'umuzla ilgili bir problem yokmuş. E, kar seviyemizse kar seviyemizi görebiliyoruz. Mesela bir, bir buçuk, iki diye gidelim örnek vermek gerekirse. Daha ulaşılabilir hedef yaptım. kırk beş dolar. kırk beş dolar bizim için yeterliyse artık buradan stop loss'umuzu ayarlıyoruz. Yani birden fazla konfigürasyonu burada bizler deneyerek rahatlıkla kullanabiliriz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Stop loss'u bu arada isterseniz yani şöyle on ya da on beş diye de yapabilirsiniz. Ben burada stop loss'u e, kaldırma e, yeri de ekleyebilirim. Ekstra bir tik de ekleyebilirim. Bizim premium indikatörlerimizde bu arada stop loss'lar Fibonacci seviyesine göre belirleniyor. Bilginiz olsun. Stop loss'a gerek yok. Niye gerek yok? Çünkü zaten break even çalışıyor. Yani break even çalıştığı sürece stop loss'a hiçbir şekilde gerek yok arkadaşlar. Bakın mesela burada break even aktif olduğunda görebiliyoruz. Bakın break even aktif diyor ve şu anda zaten herhangi bir break even'a takılan bir işlem olmadığı için burada göremedik ama dediğim gibi burada işlemlerimiz mesela bakın işlem swing trade olduğu zaman da short'tan long'a geçtiği zaman da bu şekilde kendisi otomatik olarak işlemi stop edebiliyor. Burada da aynı şekilde M A C D ya da farklı bir filtreleme yaparak da işlemlerinizi çok ama çok daha zenginleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi E M A filtresi kullanabilirsiniz ya da e, R S I filtresi kullanabilirsiniz. Tabii ki de ikisinin de uyumlu olması gerekiyor. Bilginiz olsun. Burada örnek vermek gerekirse bakın sadece süper trend kullansaydık bizim kar zararımız yüz yirmi beş dolar olacaktı. Fakat biz burada ne yaptık? Bir de R S I kullandık. R S I kullandığımızda da yüz elli iki dolara kadar karımızı çıkarttık. İşlemlerimizi ciddi derecede filtrelediğimiz için böyle bir sonuçla karşılaştık arkadaşlar. Bunun faydası inanılmaz. Yani bu sistemle para kazanamayan adam bu işlerden uzak dursun arkadaşlar. Dediğim gibi kripto, forex, borsa nerede isterseniz test edebilirsiniz. Nerede isterseniz kullanabilirsiniz. Böyle bir sistem iddia ediyorum Türkiye'de yok. İçerisinde yedi farklı bakın bileşen var. E, M A C D'si, E M A'sı, R S I'yi, Bollinger Bandları, Süper Trend'i, Stokastik'i, M F I'yi, A D X'i, yani para akış endeksi. Ayrıyeten sistemin içerisinde birden fazla take profit bölümü var. E, stop loss'umuzu ayarlayabiliyoruz. Break even teknolojisi var. Alarmlarımızı istediğimiz gibi yapabiliyoruz. Yani böyle bir sistemi dışarıda herhangi bir yerde görmeniz mümkün değil. Dediğim gibi para basma makinesi arkadaşlar. Sizin yapmış olduğunuz ayarlara göre burada görmüş olduğunuz gibi işlemlerimiz tıkır tıkır çalışıyor. Bakın burada iki tane kar almış ve break even seviyesinden, yani giriş seviyesinden işlemden çıkmış. on dolar Tamamen karlı bir şekilde sıfır zararla işlemden çıkmışız. Daha ne olsun diyorum arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu tarz sistemlere ilginiz varsa da videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.